Merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir videoda tekrar beraberiz. Ee, bugünkü çekeceğim videonun konusu e, Almanya Stuttgart'ta Noel'le yılbaşı arasında e, Stuttgart'ın caddelerinin e, süslemeleri, gece karanlığında e, caddelerin nasıl süslendiğini göstereceğim. E, hatta hemen önüme evler geldi. Evlerin e, çatıları falan geldi. Çatılarına e, lambalar e, koymuşlar. Çatılarının kenarlarına çok da güzel görünüyor. Burası Stuttgart'ın e, e, Cannstatt ilçesi diyeyim. E, öncelikle buradan başlamak istedim. Sonradan Königstrasse'ye de e, gideceğim. Oraları da göstereceğim size. Eminim ki oralar daha da e, ışıl ışıldır. Asıl merkezi e, ünlü alışveriş caddesi orası. Ama burayı da bir göstermek istedim tekrardan. Şöyle bilmiyorum, umarım görebiliyorsunuzdur. E, belli başlı bazı noktalara Noel ağaçları koymuşlar ama e, fazla lambalarla ışıklandırmamışlar. Çünkü elektrik tasarrufu yapılıyor şu an Almanya'da. E, ama evlerin çatılarına kıymışlar yani. <laughs> Koymuşlar lambaları. Şöyle bu şekil. Ee, bu cadde bugün o kadar da kalabalık değil ama bugün cuma olduğu için çok kalabalık değil. Eminim ki yarın ve öbür gün çok daha kalabalık olacak. Öbür gün dediğim zaten yılbaşı olacak. Bu e, yılbaşından önceki iki gün öncesinden çekiyorum bu videoyu. E, ve böyle sizlere buraları göstermek istedim. Şöyle. Alo. <laughs> Bu arada eşimi de gördüm. Alo dedim ona. <laughs> Ama tabii ki hemen yaptıkları çekme dedi. <laughs> Ve böyle tekrar devam ediyorum. Umarım görebiliyorsunuzdur evlerin. Nasıl göstersem, ha şöyle evlerin e, çatılarını şöyle şu şekil göstereyim. Gerçekten güzel görünüyormuş. Şöyle cadde boyunca. Evet. Şöyle bir minik bir havuz var burada da. Evet, ve böyle gitmeye devam ediyoruz. Hmm, yürümeye devam ediyoruz bu cadde boyunca.
Güzel görünüyor. Özellikle bu saatte gelmek istedim. Çünkü e, Stuttgart'ın e, akşam vakti ışıklandırılmış halini sizlere göstermek istedim. Ve gündüz vakti ışıklar yok. O yüzden gecenin karanlığında çok daha güzel, ışıl ışıl olur diye göstermek istedim size. Şöyle böyle evler boylu boyunca devam ediyor. Yani gidiyorum gidiyorum ama bitmiyor. Bu evler böyle çatılarını güzel bir şekilde ışıklandırmışlar. Aslında yılbaşı öncesi ben e, Cannstatt'a daha önce hiç gelmemiştim. E, ve böyle bu şekilde görmemiştim. Ben de sizlerle beraber ilk defa görüyorum. Tahmin ediyordum burada e, ışıklandırmaların olduğunu. E, çünkü burası da e, Cannstatt dediğim yerde Stuttgart'ın önemli semtlerinden biridir. Tabii ki buranın da bir ünlü bir caddesi var. O da burası. Ama bu ışıklar, bu evlerin çatılarının böyle ışıklandırıldığını bilmiyordum. Ee, bunu da sizlerle beraber ben de ilk kez görmüş oldum. Şöyle devam etsem mi bilmiyorum ki cadde devam eder mi ışıklarla? Cadde devam ediyor da ışıkları devam eder mi? Onu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Burada da bir kilise var. Onu da göstermiş olayım hemen. Çünkü önüme geçti. Önüme geçti. Önüme geldi. O yüzden şöyle bir göstermek istedim. Ee, evet. Tam tahmin ettiğim gibi cadde böyle devam ediyor. Yalnız cadde buradan ikiye ayrılıyor. Bir böyle, bir de böyle ama ben bu şekilde devam edeceğim. Buradan sonra da e, Stuttgart'ın e, en ünlü olan caddesine gideceğiz. E, Königstraße. Benim daha önceki videolarımda Königstrasse'de birkaç sefer videolarım var. Ama akşam vakti tabii ki hiç yok. Gündüz vakti çekmiştim. Birkaç video çekmiştim. O da gündüz vaktiydi. Bugün de akşam vakti gidip tekrardan e, bir de o haliyle görmek, e, göreceğiz ve sizlere o haliyle göstereceğim. Bu caddenin sonuna geldik böyle. Evet. Bundan sonra cadde bitiyor ve başka bir yola giriyoruz. O yüzden şimdilik burayı böyle, evet burayı böyle çektikten sonra bunu burada bitiriyorum. Daha sonra e, Königstrasse'de görüşmek üzere diyorum. Ve şimdilik bay bay. <laughs> Ve yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, az önce Cannstatt'ta da söylediğim gibi e, Königstrasse'ye e, gideceğimi söylemiştim ve Königstrasse'ye şu an geldim. E, Königstrasse'yi şöyle göstermeye çalışayım sizlere. E, böyle cadde boyunca hep e, ağaçları ışıklarla süslendirmişler. Bu e, Noel ile yılbaşı arasındaki e, süreç e, arasındaki e, yapılan süslemeler bunlar. Arkamdan da görüyorsunuz, böyle cadde boyunca yürüdüğüm e, takdirde görebilirsiniz. Evet, şöyle. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. Königstrasse e, ne demek? Aslında König Almanca'da e, kral demek, e, Straße de cadde demek. Yani Kral Caddesi anlamına geliyor. E, burası e, aslında şöyle diyebiliriz. Bir nevi İstanbul'un İstiklal Caddesi gibi diyebiliriz. En işlek yeri Almanya'daki Stuttgart'ın en ünlü alışveriş merkezi. Ee, şöyle göstermeye çalışayım. Burada insanlar oturuyorlar güzel. Bir şeyler yiyorlar, içiyorlar. Güzel, hava da güzel. Bu havanın ve e, güzel ışıklandırmaların, manzaranın e, karşısında güzel vakit geçirmeye çalışıyorlar. Şurada güzel bir dönme dolabımız var. Onu göstereyim size, görebilirsiniz eğer. Evet. Biraz sonra zaten oraya gideceğim ve onu daha da yakından göstereceğim size. Çok güzel görünüyor. Videoda bayağı bir küçük görünüyor, baktım da, ama gerçekten bayağı bir büyük bir e, dönme dolap. Akşam vakti çok da güzel ışıklandırmışlar. Ee, şurada tekrardan bir ağaç var ve o ağacı, bu ağaç tek başına duruyor burada ve bu ağacı komple ışıklarla süslemişler. Mavi ve sarı ışıklarla. Şöyle gösterebilirsem eğer. Evet. Biliyorsunuz şöyle. Çok güzel görünüyor gerçekten. Ee, burası da şöyle e, Kunstbau dediğimiz bir pasaj burası. Şöyle görebilirsiniz. Evet, şöyle boylu boyunca bir pasaj burası. İçine girdiğiniz zaman çeşitli dükkanlar var içinde. Deminki ışıklandırılmış ağacın altına geldim. İyice yakınlaştım. Ağacı şöyle size göstereyim. Bu böyle güzel görünüyor. Gerçekten güzel görünüyor. Hemen ondan sonra da karşısındaki dönme dolabı göstereyim size. Ee, evet, burada bir dönme dolabın e, önüne geldim.
Ve burada e, konser veriyorlar. Konser ne bilmiyorum da haberim yoktu. Ve şu an konseri size göstermek istiyorum. Evet. Konserin olduğu alan burası. Orkestra eşliğinde bir konser var burada. Tam da arkasında dev dönme dolap var. Güzel bir atmosfer. Ne çabuk bitti bu şarkı. <laughs> Şimdi başladı şimdi. Güzel bir atmosfer. Güzel görünüyor her şey. Evet, şu an konser yeniden başladı. Kısa da göstermek istedim. Evet. Ee, bugün size dediğim gibi Stuttgart'ın e, ışıklandırılmış gece haliyle ışıklandırılmış Noel ile yılbaşı arasındaki e, süslemeleri, caddenin e, e, ışıklı halini, e, süslü halini göstermeye çalıştım. E, bu arada e, o da bir e, tesadüf oldu. Orada bir konser alanı vardı. Dönme dolabın hemen önünde. Onu da bir e, kısadan göstermiş oldum size. E, bugünlük videom, videomuz da bu kadar olsun. E, tekrar başka bir videolarda görüşmek ümidiyle. E, kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın.